Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlar. Bu videoda köy incelemeleri serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben sözümü tuttum. yetmiş beş like atmışsınız. Bu arada görüntülenmeye göre gayet güzel like. Ben zaten yetmiş like istemiştim iki üç günde bir atmam için ve yetmiş beş like gelmiş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine bu serinin devamı için de bu videoya e, bu sefer seksen like isteyelim. Hadi yetmiş beşe attıysanız sekseni de atarsınız diye düşünüyorum. seksen like geldiğinde devamı gelecektir bu serinin. Bu arada bilgisayardan çekiliş uygulamasını açtım. Ve şu an ilk arkadaşımız Voyvoda Eray'mış. otuz beşinci yorumu çıkmış. Bayağı iyi. Şöyle hemen hiç videoyu kesmeden etiketini yazacağım ben. Ee, Eray iki yüz on altı isimli bir köy binası. on beş hesabı varmış. Kupası mükemmel. Kazanılan savaş yıldızı da gayet gayet güzel. Profiline bakacak olursak düşük asker göremedim ya, var mı? Bir çırak koruyucunu basabilirsin. Ejder binci bayağı bir düşük kalmış. Onları basarsan güzel olur. Ee, kralını direkt maxlamışsın. Gayet gayet güzel. Onun haricinde kraliçeyi, şampiyonu ve koruyucuyu sakın basmayı unutma. Liglerden sonra üçünü aynı anda basarsan senin için güzel olur. Koruyucu kaç max oluyordu tam hatırlamıyorum ama büyük ihtimal altmış beş. Ee, şampiyon da hatta kırkta maxlanıyordu. Koruyucunla şampiyonun bayağı bir düşük kalmış. Onlara bir tık daha odaklanman lazım. Onun haricinde iskelet büyüsü, yarasa büyüsü, sarmaşık büyüsünü basabilirsin. Köy binası on beşte anka kuşu hatır-, açılıyor muydu? Tam hatırlamıyorum ama açılıyorsa kesinlikle ankayı aç. Onun haricinde kazıcıyı, buzul morsunu ve zehirli kertenkeleyi basarsan senin için çok güzel olur. Köyün düzeni de tanıdık geldi her neyse. Arka planda mükemmelmiş bu arada. Sen inşallah köy binası on altıya geçmemişsindir de diyeceğim. Aynen geçmiyorsun. beşinci yıldıza basmışsın belediye binasını, gayet mantıklı. Okçu topların bayağı bir düşük kalmış. Sana şu öneriyi vereceğim. dört tane okçu kulesi, dört tane top basarsan, e, hepsini max'a dört tanesini. Neden dört tane diyorum? Çünkü köy binası on altıda çoklu okçu kulesi ve seken top gelecek. Dördünün dışında, e, öbürlerini yavaş yavaş basarsın da öncelik, önceliğin dört tanesini basman olsun. Çünkü çok önemli seken top, pardon, seken top ve çoklu okçu kulesi. Yani onları alman için en az dört tane okçu kulesi ve top basman lazım. Çok fazla söyledim. Onun haricinde diyeceğim şey muhafız inşaatçı kulübelerini basman gayet güzel. Onları hatta direkt max'a en önemli binalardan bir tanesi de inşaatçı kulübesidir. E, kaya saçarlarım ikisi de bitmiş. Gayet güzel. E, Kartal topun monolitin bitmiş. Cehennem kuleleri de bitmiş. Senin şu an yapman gereken şey belediye zaten beş yıldız yapmışsın. X yaylarını ve hava savunmalarını basmak olacak. Bunun yanı sıra inşaatçı kulübelerinde max'a dediğim gibi. Eğer ordu kamplarını halen basmadıysan kesinlikle ordu kamplarını maxlaman lazım. En başta basılması gereken binalardan bir tanesi de ordu kampıdır. Bu arada koruyucuyu da yükseltiyorsun, gayet güzel. Dediğim gibi koruyucuyla şampiyon geride kalmış. Onları basarsan güzel olur. Burada E, duvarların gayet iyi basmışsın. Yarısı bitmiş, yarısı kalmış. Yani ganimetin kaldıkça onları da basarsın diye düşünüyorum. Yan köyüne hiç bakmaya gerek yok. Burada duvarlara bayağı bir odaklanmışsın. Umarım altıncı işi almışsındır diyecektim. Ki şu ana kadar da alman gerekiyordu. Burası da gayet güzel dostum. User çıkmış. Kanki lütfen çıktım ama incelemedim. Bir arkadaş da hep çıkıyor. İn- inceliyorsun demiş. Yani öyle bir şey yok kankam. Ben seni bayağı bir e, her yerde gördüğüm için hatta inceledim diye hatırlıyorum. Neyse hadi bu videoda da inceleyelim. Madem yorumun çıkmış. Ee, Ahmet iki yüz on bir isimli bir hesap varmış. Şampiyon Ligi'ndesin. Yani yalnız Şampiyon Ligi senin için bir tık fazla. Kristal ustalara şöyle iki bin dört yüz iki bin beş yüz civarlara düşersen senin için daha güzel olur. Çünkü bu, bu kupalarda bir tık zorlanırsın. Kazanan savaş yıldızın bir tık düşük kalmış. Biraz daha e, önem gösterirsen klan savaşlarına güzel olur. Profilde düşük asker göremedim. Hepsini dengeli güzel bir şekilde basmışsın. Büyülerinde gayet güzel. E, görünmezlik ve klon büyüsünü basarsan senin için güzel olur. Hero'ların da maxlanmış. Hero'larım abi sen neyi bekliyorsun ki yani, köy binası on birde hatta altıncı işçiyi bile almışsın yani bir an önce belediyeyi basman lazım. Belediyeyi bas yani. Başka verecek bir tavsiye yok. Köy binası on ikide bu arada okçu ve toplara ikişer seviye geliyor. Hatta büyücü kulelerine bile geliyor olabilir, tam hatırlamıyorum. Yani bir tık daha savunmalara odaklanman lazım köy binası on ikide verecek tavsiye olursa. Ha, bu arada en başta klan kalesini ve ordu kamplarını da basmayı sakın unutma. Bu arada S S alacağım ben. Ee, çünkü büyük ihtimalle kapak fotoğrafına seni koyarım. Hatta şöyle de bir S S alalım, tamamdır. Yan köyüne bir bakalım diyeceğim de yan köyde de zaten çok fazla diyecek bir şey yok. Zaten altıncı işçiyi almışsın. Tam çok iyi zamanda almışsın bu arada, mükemmel. Burada da günlük yükseltmelerini yaparsan senin için gayet güzel olur. Dediğim gibi bas şu belediye artık, çok fazla bekleme. Devam ediyoruz dostlar. Salih, Salih Muce e, otuz dört kırk iki çıkmış. Ne yapmam lazım demiş. Hemen şöyle etiketini yazacağım ben. Q sekiz G Y L R Q V G, tamam. İyi bir P C'miz, bilgisayarımız olsaydı yazmak zorunda kalmayacaktı. Neyse yakın zamanda onu da hallederiz diye düşünüyorum. otuz üç kazanılan saldırılar güzel. Sezon yenilendi, hatta iki gün vesaire oldu. Gayet güzel. Kazanılan savaş yıldızını görmemiş olayım. O kazanılan savaş yıldızını acilen arttırman lazım. Full klan savaşına katıl ligler haricinde. Kupan da gayet güzel bu arada. Aslında hazır üç bin yüz otuz dörde gelmişken şampiyona da çıkıp iki bin taşını alabilirdin. Eğer çıkabilirsen şampiyona da çıkarsan senin için güzel olur. Kasmak zor diyorsan sana şöyle bir taktik vereyim. Zeppelin'in içine sinsi goblinleri al. Bir tane tazı al. E, iki tane dondurma büyüsü falan al. Zeppelin'i belediyeye gönder. Sinsi goblinler belediye indirsin. Geri kalan da ejder ordunla iki yıldıza tamamlamaya çalış. Bu şekilde çok rahat kupa kasarsın. Bu arada klanın çok kötü, güzel bir klan bulursan, en az şöyle bir on seviye olsa güzel bağış alabileceğin klan bulursan senin için güzel olur.
Birliklerinde okçu, barbar, devin çok düşük kalmış. Yani kullanmasan bile en sonda olsa bas yani bütün birliklerin basılı olsun. Ee, dal kavuğun da çok düşük kalmış. Büyülerine bakacak olsak yine kullanmadıklarını basmamışsın ama atlatma büyüsü ve şifa büyüsü senin için önemli. Onları basabilirsin. Hero'ların da gayet iyi seviyede otuz dört otuz beş. Hatta abi senin köyün bitmiş, bir tık laboratuvarın düşük kalmış. Gerçi mantıklı gitmişsin ama yine kullanmadıklarını da dediğim gibi en sonda olsa bas. Hero'larını şöyle bir otuz sekiz otuz dokuz civara getirdiğinde köy binası on bire geçebilirsin. Hatta geç bile kalmışsın. Ee, bebek ejderle ganimet kasmak da mantıklı. Bir yıldız ala ala e, şampiyon ligine çıkarsın diye düşün. Mükemmel bir oyuncusun bu arada. Böyle devam et hatta e, şöyle belki seni kapağa koyarım diye. İki tane hero'nu basıyorsun. Bütün işçilerin çalışıyor. Abi çok beklemeden köy binası on bire geç. Sezonda yenilendi. Klan kalende de ganimetler dolmuş taşmış. Yani bu ganimetler çöp olmadan bir an önce belediye binasını bas ve yükseltmelerini yap diyebilirim. Bu arada senin de klanını da isterim ya. Abi çok güzel bir oyuncusun. Normalde köy binası on vesaire almam da aktif olduğundan ve seni beğendiğimden almak istedim. Yani böyle aktif oyuncuları görünce de klanımı alıyorum. Onu da sizlere söylemiş olayım. Laboratuvarında çalışıyordu, onu da görmedim değil. Savaş makineni on beş yapmışsın. Çok lavanı sekiz yapmışsın abi. Sen köy binası onda. Yan köyde mükemmel. Böyle devam et abi. Böyle devam etsen köy binası on bire yarı maxken altıncı işçi alırsın. Hatta köy binası on bire max derken altıncı işçi alırsın. Savaş helikopterini bile açmışsın. Ee, profile bakacak olursak Barbar'ı on sekizinci seviyeye getirebilirsin. O göre böyle yapabilirsin. Aynen böyle devam et. Evet, User isimli bir arkadaş daha çıkmış. Ee, değişik bir ismi var. Hiç okumaya falan uğraşmayacağım. iki bin on bir vesaire yazıyormuş. yüz yirmi sekiz seviye köy binası, on iki bir köy. Seviyesi güzel. Kazanan savaş yıldızı da yine güzel, dört yüz beş yüz civarı. Zaten idealdir. Şampiyon ligindesin. Yani Şampiyon liginde köy binası on iki için iyi bu arada. Oralarda takılabilirsin. Profiline baktığımda yetiyi, atıcıyı ve kelle avcısını basarsan senin için güzel olur. Onun haricinde büyülerine bakacak olsak yarasa büyüsün çok düşük kalmış. Max beş oluyordu. Yani üç seviye geride. Onu kesinlikle bas. Hero'larında dengeli gitmiş. Gayet gayet güzel. Şimdi üç tane hero'nu kesinlikle aynı anda basıyorsun. Yani ganimet kasan vesaire şeyine girme, zaten kara iksir deponda fullenmiş. Şu an lige gireceğin için muhtemelen kahraman basmadın. Gayet mantıklı. üç tane hero'nuzu e, yani maksimum sizin iki üç hesabınız vardır. Çok rahat basarsınız. Kara iksir kasıp full hero'larını bas, direkt fulle. Onun haricinde e, hava sonların bitmiş, bir tanesi kalmış. Onu da şurada basıyorsun güzel. X aylarından ikisini basmışsın. E, iki tanesi kalmış, birini basıyorsun. Şu geri kalan bir tanesini de basarsan güzel olur.
Hava savunmaları da bitmiş. Dediğim gibi onu niye bir daha söyledim. Cehennem Kuleli Kartal topuna maksimum. Senin okçu topların bayağı bir düşük kalmış. Hem köy binası on ikide iki seviye geliyor. Yani bayağı bir geride, şöyle bir dört beş seviye, pardon dört beş seviye abartı oldu da iki üç seviye geride kalmış okçu topların. En azından basmıyorsan bile dört tanesi bas. Köy binası on altıya geldiğinde çoklu okçu kulesi ve seken topları alman için lazım olacak. Kullandığın orduyu da beğendim zaten. Ee, büyük ihtimalle klan kalene de ya süper büyücü ya süper okçu alıyorsundur. Süper okçuyla ejder saldırısı iş yapar yani köy binası on ikide. Çok boş yaptık. Yani köyün ayrı bir güzel beğendim yani. Burada da depoların dolmuş taşmış. Çok lavanı direkt dokuzuncu seviyeye getir diyecektim. Mega Tesla'yı dokuz yapmışsın. Tamam. Mega Tesla'yı yaptıysan sorun yok. Top arabasını on sekizinci seviyeye getirmişsin. Yani şurada kitap, kahraman kitabı vesaire varsa kesinlikle bas. Neden diyecek olursan zaten kahraman güçlendirmeyle ana köyde hero'larını maxlayıp savaşabilirsin ama burada altıncı işçi çok önemli olduğu için kahraman kitabı vesaire varsa kesinlikle basabilirsin. Daha önce alırsın. Bayağı bir geç kalmışsın altıncı işçi ama, e, halen alma şansın var. Yiğit Furkan çıkmış. Şöyle ben etiketini yazmak istiyorum. Hızlı bir şekilde yazabilirsem güzel olacak. Tamamdır. Furkan isimli köy varmış. Köy binası on ikiye geçince ilk neler yapmam lazım demiş. otuz altıncı yorum çıkmış. Vereceğiz tavsiyeni. Mükemmel. Laboratuvarında düşük asker göremedim. Hepsini dengeli bir şekilde basmışsın. Kazanan savaş yıldızın orta yani çok düşük değil çok da iyi de değil. Böyle devam et. Şampiyon ligine çıkıp kupa kasmadan gelen bütün taşlarını almışsın. Onlar da mükemmel. Klanına bir merak ettim. Klan da güzel ya. Yine, e, bağış alabilecek, lige alabilecekleri klanda kalabilirsin. E, büyülerinde gayet güzel. Hero'ların maxlanmış. Yani köy binası on iki zaten benden tavsiye istemiştin. Bir sonraki belediye için depoların max. Zaten sezon yenilendiği için herkesin depoları max da abi. Bu ordu artık meta değil. Senin şu an, e, gündemde metada olan askerleri kullanman lazım. Yani Barış Bıra dönemindeki atıcı şifacı ordusunu kullanırsan, e, faillenirsin. Yani ben zaten köy binası on bir ile ilgili videolar da çekiyorum. Gidip onlardan ordu önerileri, ordu önerilerine de bakabilirsin. Hibrit yap, ne bileyim işte, e, başka ne saldırısı vardı abi şu an hiç aklıma gelmiyor. Git cadı golem yap, direkt spamla üçle geçersin. Bu orduyu bir kere kullanma. Köy binası on ikiye ilk geçtiğinde neler yapman lazım sana onu söyleyeyim. Bir kere çekiç kitap varsa kartal topunu kesinlikle basıyorsun. Kartal topunun yanı sıra klan kalesini kesinlikle bas çekiç kitapla. Ee, kartal topu ve klan kalesini zaten kitapla vesaire bastın diyelim. Onun haricinde ağır savunmalardan cehennem kuleleri en başta, ondan sonrası iksirleri ve ondan sonra da hava savunmalarını basman lazım. Ha, e, cehennem kulelerini vesaire basarken de bir yandan iki üç işçinin de şu ordu kamplarına vermen lazım. Ordu kampları da en önemli binalardan bir tanesidir. Yani orduya yönelik yatırım yapmanız lazım.
E, geri kalan da işte okçu top, en son onları basman gerekiyor. Onun haricinde laboratuvarda vesaire basmayı unutma sakın. Başka da diyecek bir şey yok. Ha, e, sana bir önemli tavsiye daha vereyim. Köy binası on ikiye geçtiğinde direkt belediyeyi beş yıldız yap. En iyi savunmalardan bir tanesi de belediyedir köy binası on ikiden sonra, yani onları kesinlikle en başta beş yıldız yapmanız gerekiyor. Vereceğim tavsiyeler bunlar, daha da fazla uzatmayalım. Buraya hiç bakmasaydım. Umarım birden çok hesabın vardır da buraya kasmamışsındır. Çünkü iki üç hesabın varsa burası berbat yani. Tamam, oynamayı sevmiyor olabilirsin ama yine de iki üç hesabın varsa çok rahat kasarsın. Bir an önce burayı kas diyeceğim de yani sen köy binası on dörde falan geldiğinde herhalde alırsın altıncı işçiyi. Buraya hiç girmek istemiyorum. Çok kötü yani. Emre Eskin çıkmış. Şöyle bir etiketini yazmak istiyorum bu arada. Muhtemelen bir yorum yapmış yani. Çünkü yanında rakam vesaire yazmıyor. L V Q J umarım doğrudur. O. Emre isimle direkt aynı. YouTube'da da ismi aynı. Burada da ismi aynı. Köy binası on üç bir köy. Sonunda yüksek bir köy geldi. Ha, bir iki tane gelmiş olabilir öncelerde de yine güzel bir köy geleceğini düşünüyorum. Titan Ligi'ndesin. Gayet güzel de efsane vesaire çıkma. Böyle Titan birde pardon Titan ikide üçte takılırsan ganimet bonusla beraber çok iyi geçinirsin. Eğer saldırı yapabiliyorsan. Kazanan savaş yıldızın bayağı bir düşük kalmış. Şu ana kadar bir yedi yüz sekiz yüz olması lazımdı. Klan savaşlarına bir tık daha önem göstermen lazım. Onun haricinde profilde bütün askerleri basmışsın. Yani dengeli bir şekilde gitmiş. Çok güzel. Büyülerinde hakeza aynı şekilde askerlerin gibi kuşatmaya hiç basmamışsın. Klanımdan geçineceğim demişsin yani. O da mantıklı. Hero'ların max artı max. Bak bunu çok beğendim. Muhtemelen sen köy binası on dörde geçiyorsundur diyecektim. Geç bile kalmışsın. Şu anda bir okçu topların kalmış. Yani okçu toplarını da çok beklemeye gerek yok. Dörder tanesini basın abi. Köy binası on altıda işinize yarayacak zaten sadece dört tanesi var. Onun haricindekiler iyi kötü bir seviyede olsa da olur. Yani dört tanesini basın yeterlidir. Şu an gereksiz bekliyorsun yani. Hero'ların maxlanmış, ağır savunmaların bitmiş, hava savunmaların bitmiş, her şeyin bitmiş. Bir tek okçu top kalmış. Dediğim gibi köy binası on dörde geçersen çok güzel olur. Onun haricinde arka plan vesaire de alıyorsun. Altın bilet de alıyorsun. Sen zaten hızlıcana gelişiyorsun. Abi kraliçede, kuzeyin kraliçesini de almışsın yani. Bilmiyorum, kostüme çok para vermemeye çalış. Genellikle altın bilet al. Ee, yan köyüne bakacak olursak yan köyün ayrı bir güzel zaten. Altıncı işçiyi almışsındır diye düşünüyorum ki almışsın. Burada da duvarlarını vesaire çok beğendim. Burada da günlük yükseltmelerini yapabilirsin zaten benden. İyi oynuyorsun. Yani dediğim gibi Çok fazla beklemeniz yani sizin açınızdan kötü olur. Neden? Köy binası on altıya yetişemezsiniz abi oyuna. Pick another winner dedim. Bakalım kim çıkacak. Hemen R altmış altı elli sekiz çıkmış. Şöyle bir etiketini yazmak istiyorum. Gol. Tamam. Selam, ben Zek. yüz kırk seviye bir tık düşük geldi sanki. Düşük bir köy geliyormuş gibi bir his aldım. Şampiyon Ligi'ne kadar çıkmışsın. Güzel. Birliklerinde e, bayağı bir düşük var. Yani biniciyi basman lazım. Cadıyı, ejder binicisini. Onun haricinde daha çırak koruyucunu açmamışsın. Onu da açarsan güzel olur. Tazıdır. Yani kara iksir birliklerine çok önem göstermemişsin. Hero'ların ne bir şey demek istemiyorum. Ziyaret edelim. Ee, evet. Abdullah Davletoğlu'na devam ediyoruz. No bir Abdullah diye bir hesap varmış. Köy binası on bir max bir köy havası geldi bana. Aynen. Hero'larda max ama yüz tutmuş. Kazanılan savaş yıldızı mükemmel. Bulunduğun lig mükemmel. Klanına bakacak olsak klanı da gayet güzel. Bağış alabileceğim bir klan. Profilinde beğendim yani hiç düşük asker yok. Büyülerine bakacak olsak büyülerinde yarasa büyüsüne iki seviye verebilirsin. Onun haricinde de kraliçe çok düşük kalmış yalnız. Kralı tamam önemsemişsin, basmışsın, koruyucuyu da hakeza aynı şekilde ama e, kraliçe yedi seviye geride kalmış. Kraliçeye kitap çekişine varsa bas. Orada bir tık daha aktiflik lazım yani. Muhtemelen yan hesaplarından birisidir ancak hani aktiflik gösterirsen güzel olur. Ve şu an senin beklemen çok saçma. Köy binası on ikiye bir an önce geç. Bir tek duvarların kalmış. Bir duvarların bir de kraliçe. Şöyle yapabilirsin aslında bak. Köy binası on ikiye geçme. Bir yandan full kraliçene bas. Şöyle bir kırk yedi kırk sekize kadar gelsin. Kraliçe kırk sekize kadar yükselirken de şu duvarlarını bitirirsin. E, o zaman da köy binası on ikiye geçersin diye bir taktik vermek istedim sana. Başka da zaten basacak bir şey yok. Onun haricinde geri kalan işçilerinde işte toplayıcı bas, tuzak vesaire bas. Sonra da köy binası on ikiye geç. Yan köyüne bir bakalım. Yan köyünde de e, çok bir söyleyecek bir şey yok. Burada da altıncı işçi için neler gerekiyorsa onu yaparsan güzel olur. Az önce köy binası on arkadaş bile çok iyiydi. Yani hatta sana yakındı. Senin burası bayağı bir geride kalmış. altıncı işçi için neler gerekiyorsa onu yapman lazım. Bir tık daha hızlanman lazım. Yani bir tane savaş helikopteri basıyorsun tamam da çok geride kalmışsın yani burada. Burayı geliştirmen lazım. Bu da son arkadaşımız olsun. Daha da video uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi seksen like'da serinin devamı gelecektir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir like de bırakmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.